Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Saramonic'in yepyeni kablosuz ikili yaka mikrofonu Blink 900 B2 inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bundan yaklaşık 1,5 sene önce Blink 500 Pro B2 modelini incelemiştim ve oldukça memnun kalmıştım. O incelemede sağ üst kısmına ulaşabilirsiniz. Blink 900 B2 ise şu an için Saramonic tarafında bu segmentin en üst modeli. Saramonic bu modelle birlikte kutu tasarımında daha fazla renk ve eğlenceli şekillere yer vermeye başlamış. Kutu ön yüzeyinde ürünün görseli, arka kısımda ise temel bazı özellikleri görmek mümkün. Ben de size hemen bunları göstereyim, yeri geldikçe de bazılarına değineceğim. Kutuyu açtığınızda sol kanatta grafiksel olarak nerelerde nasıl kullanacağınızı gösteren grafikler yer alıyor. Bu oldukça hoşuma gitti çünkü kimse yazılanları okumuyor, bari şekillerle baksınlar demişler belki de. Kutu içinde öncelikle ikinci bir kutu bizi karşılıyor. Bunu şimdilik bir kenara alalım. Sonrasında kullanım kılavuzu ve koruyucu bir ped var. Hemen ardındansa bugüne kadar gördüğüm en güzel mikrofon kutusunu görüyorum. Ama şu anda bunu da bir kenara alalım. Hep kutudan bir hediye çıksın istemişimdir ama yüzlerce inceleme videosunda hiçbir şey çıkmadı bugüne kadar. Neyse, sağlık olsun. Şu aksesuar kutusuna geri dönelim. Paket içinde gerçekten yok yok. Öncelikle iPhone kullanıcıları çeviricilerle uğraşmasınlar diye bir ucu TRRS, diğer ucu Lightning olan bir çevirici bizi karşılıyor. Bu çevirici Apple'ın kendi çeviricisi gibi işlev görüyor ve sorunsuz bir şekilde ses kaydını sağlıyor. Bu arada Saramonic kendi ses yazılımını çıkardı. Bu uygulamaya da Smart Recorder adı ile ücretsiz olarak uygulama marketlerden erişebilirsiniz. Pakette şarj için bir ucu tip C, diğer ucu tip A olan bir kablo mevcut. Bunun dışında bu sefer de Android kullanıcıları için bir kablo eklenmiş. Bir ucu TRRS, diğer ucu tip C. Bu kabloyu da yine Android telefonlarda dilediğiniz uygulamayla rahatlıkla kullanmak mümkün. Dedim ya, kutuda yok yok. Kamera, bilgisayar ve benzeri aygıtlara bağlantı için bir tane TRS, 3.5 mm jack girişine sahip telefonlarda kullanmak içinse bir tane de TRRS kablo çıkıyor. İşin özü bu mikrofonu alıp da kullanamayacağınız hiçbir yer yok. Her ne kadar vericiler üzerine dahili mikrofon olsa da paket içinden birer tane de harici omnidirectional yaka mikrofonu çıkıyor. Bu kapsüller Saramonic'in diğer mikrofonlarında kullandığı kapsüllerle aynı. Pakette ayrı bir poşette çıkan yaka klipslerin üzerine takarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Ses kalitesini ise az sonra dinleteceğim. Paketteki diğer aksesuarlar 2 tane kablo tutucu, 2 tane mikrofon süngeri ve 2 tane deadcat. Deadcat'ler dahili mikrofonlar için yapılmış. Mikrofon üzerine yer alan özel alana kolay bir şekilde monte edebiliyorsunuz. Yerine de sıkı bir şekilde oturduğundan siz istemediğiniz sürece yerinden çıkmıyor. Gelelim bugüne kadar gördüğüm en güzel mikrofon kutusuna. Bunu defalarca söyleyeceğim sanırım. Bugüne kadar hiç tamamı deriyle kaplı bir mikrofon kutusu gördünüz mü? Sanki aşırı pahalı bir gözlük almışçasına kaliteli bir kutu bu. Bu kutu aynı zamanda bir şarj ünitesi olduğundan sağ tarafta bir tip C portu yer alıyor. Tuşa basarak pil seviyesini görebiliyorsunuz. Ayrıca tip C üzerinden şarj olurken de LED'lerle şarj durumunu görmek mümkün oluyor.
Kutu alıcı ve vericileri 3 kez tam şarj edebiliyor. Alıcı veya vericiler 6 saat kullanım süresine sahip, yani toplam 18 saatlik tam kullanıma sahip oluyorsunuz bu kutuyla birlikte. Artık şu kutuyu bir açalım. Kutuyu açtığınızda alıcı ve vericilerin tipik yerleşimini görmek mümkün oluyor. Hoşuma gitmeyen ilk şey mikrofonların üzerindeki kocaman Saramonic logosu. Daha küçük bir logo ile görseli daha iyi olabilmiş aslında. Alıcı ve vericiler kaldırıldığında alttaki üniteyi daha rahat görebiliyorsunuz. Süet iç kısmından ayrılacakmış gibi duruyor ama sağlam bir şekilde yerine yapıştırılmış durumda. Kutunun üst kısmında ise ufak bir cep var ki bu kısmına dilediğiniz aksesuarları yerleştirebiliyorsunuz. Bu tip kutuların en sevdiğim yanı şak diye oturan mıknatıslı üniteye sahip olması. Bu özelliğe sahip olmayan kutuları da gördüm maalesef ve defalarca mikrofonların düştüğüne bizzat kendim şahit oldum. Bu nedenle mıknatıslı yapı önemli. Alıcı ve vericiler pakette şarj koruması ile birlikte çıkıyor. Bu mavi plastikleri çıkardıktan sonra cihazları kutuya bıraktığınız an şarj olmaya başlıyorlar. Ölçülere devam edelim. 46 46 16.4 mm ölçülerine sahip. Oldukça küçük ve ince denebilir. Alıcı 35 gram, kullanacağınız kablo ile de yaklaşık 49 gramlık bir ağırlık kamera üzerindeki ağırlık olmuş olacak. Vericiler yaklaşık 35 gram, harici mikrofonla beraber kullanmak isterseniz de yaklaşık 52 gramlık bir ağırlığı üzerinizde taşımış olacaksınız. Vericiyle devam edelim. Ön kısımda yeni Vivid renkli ekran kullanılmış. Sağda haricen şarj etmeyi sağlayan bir tip C portu, solda açma, kapama ve mute tuşu, ayar ve artı eksi tuşları mevcut. Üst kısımda dahili mikrofon ve harici ses girişini sağlamak için 3.5 mm'lik bir jack girişi var. Arka kısımda ise şarj konnektörü ve bel klipsini görmek mümkün. Alıcı ve vericilerde hoşuma gitmeyen ikinci ve son şey ise parlak şekilde yapılmış ön panel. Şu an üzerinde koruyucu bir film var. Çıkardığınızda ise piyano black bir tasarımı göreceksiniz ve parmak izleri daha çok gözünüze batmaya başlayacak. Ben biraz şekilci biri olduğum için beni biraz rahatsız etti. Ama burada önemli olan mikrofonun logosu ve parmak izi değil, kalitesi. Bunlar sizi rahatsız etmiyorsa en iyi mikrofonlardan birini kullanacağımızı şimdiden söyleyebilirim. Vericiyi açtığınızda ekranda renkli ses barı, pil durumu, gain seviyesi ve bağlantı tipi ilk gözünüze çarpanlar oluyor. Bu ekrandayken artı eksi tuşlarına basarak mikrofon gain seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. 4 ve 5. seviye gayet yeterli bir ses kalitesi sunuyor. Set tuşuna basılı tutarak menüye giriş yapabiliyoruz. Menüdeki en önemli kısım 3 farklı frekansta low cut filtreyi size sunuyor olması. Orta segment bir mikrofonda bunu görmek imkansız. Dolayısıyla bu bir üst segment mikrofon. 160, 120 ve 80 Hz filtreler size daha iyi bir ses kalitesi sunmak için dahil olarak geliyor. Bununla beraber Auto Gain'de güzel bir özellik olmuş. Böylece ses patlamalarının da önüne geçebiliyorsunuz. Diğer tüm ayarları da yine bu menüden yapmak mümkün.
Alıcı ile bağlantı kurulduğunda sol üst kısımda grup numarası, sağ üst kısımda da sinyal seviyesini görebiliyoruz. Ses barı ise her iki cihazda da görülebiliyor. Alıcı ile devam edelim. Görsel olarak vericiden tek farkı üst kısımda ses çıkışı ve kulaklık çıkışı için 3,5 mm'lik jacklara sahip olması. Monitör çıkışı yani kulaklık çıkışı sayesinde sesi daha kaynağındayken dinleyip gerekli düzeltmeleri yapabiliyorsunuz. İkinci mikrofonu alıcıya bağladığınızda A ve B kanallarının ses barı, bağlantı durumu ve pil durumlarını ayrı ayrı alıcı üzerinde görebiliyoruz. Ayrıca ekranda kulaklık ses seviyesini ve mono stereo seçeneğini de görmek mümkün. Vericilerin üzerindeki açma tuşuna basarak o vericiyi mute yani sessiz konuma alabiliyorsunuz. Ekranda da mikrofon üzerindeki slash'la bunu görmek mümkün oluyor. Sadece sessizde olan mikrofonu alıcı üzerinde de görebilseydik daha iyi olabilirmiş açıkçası. Alıcı üzerindeki artı eksi kullanarak kulaklık ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Alıcı menüsünde kanalları tek tek açıp kapatabiliyor, ses çıkışı modunu mono veya stereo olarak ayarlayabiliyorsunuz. Geri kalan kısımlar verici menüsüyle aynı. Bu arada kanal seçimi veya kanal taraması mevcut değil. Tüm özelliklerini anlattığımıza göre artık testlere geçebiliriz. Bazı testlere devam edelim. Şu an sadece verici var üzerimde. Üzerindeki dahili mikrofonla ses kaydını yapıyorum. Tek kanal mono olarak çalışıyor. Bu arada mikrofon gain seviyesi de 6 üzerinden 5'te. Normal bir konuşma gerçekleştiriyorum. Böylece ses seviyesinin ne kadar yüksek ya da alçak olduğunu ya da ne kadar temiz veya kirli olduğunu bu şekilde duymuş oluyoruz. Hatta yeri gelmişken susayım, bir de dip ses testi yapalım birlikte. Şimdi de yaka mikrofonunu bağladım. Böylece kapsülle üzerindeki mikrofonun arasındaki ses kalite farkını bir nebze olsun dinlemiş olacaksınız. Yine bir dip ses testi yapalım. Hemen susuyorum. Bu da dip ses testiydi. Şu an iki vericide yaka mikrofonlarını taktım. Sağa sola doğru yerleştirdim. Tabii ki normalde tekli bir kullanım yapıyorsanız veyahut da tek bir kameraya bakarak konuşuyorsanız ikili mikrofon kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Ama özellikle bunu her mikrofon incelememde söylüyorum. Özellikle sağa sola doğru sürekli kafanızı hareket ettiriyorsanız, işte bir şovmenseniz ya da hani etrafta birkaç kişi vardır ve onlara bakmak zorundaysanız hani ses alçaldığı, yükseldiği derdi olmasın diye genelde zaten görürsünüz iki tane mikrofon takarlar. Sağdan sola doğru bu şekilde hareket ederek daha rahat bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Böylece insanlar da sesten böyle bir tiksinme gerçekleştirmez. Rahat rahat siz de canlı yayınınızı veyahut da yayınınızı veyahut da çekiminizi yapabilirsiniz. Hazır ki mikrofonu da takmışken bu şekilde de bir dip ses testi yapalım. Şu an iki mikrofonu da çıkardım. Dip ses için çıkardım. Dahili mikrofonlarda dip ses nasıl olacak birlikte duyalım diye hemen şuraya yerleştireyim ki siz de dip sesi bir duyun.
Bu da ikili mikrofonlardaki dip sesti. Şimdi standart bir metin söyleyeceğim. Hem dahili mikrofon hem de harici mikrofonla aralarında geçiş yaparak nasıl bir değişiklik olduğunu birlikte duyacağız. Hazırsak başlayalım. Saramonic her seviyede mikrofon üreten Çinli bir mikrofon markasıdır. Saramonic her seviyede mikrofon üreten Çinli bir mikrofon markasıdır. Saramonic her seviyede mikrofon üreten Çinli bir mikrofon markasıdır. Saramonic her seviyede mikrofon üreten Çinli bir mikrofon markasıdır. Açıkçası ben ses kalitesini çok sevdim. Öyle boğuk ya da aşırı tiz bir ses yok. Olması gerektiği gibi diyebiliriz. Evet, gelelim dünyaca meşhur kapalı alan testimize. Evim yaklaşık 115 metrekare 3+1. Sağ alt tarafta stüdyomu görüyorsunuz. Farklı farklı odalara girerek neler olacak birlikte duyacağız. Ses kesilecek mi, gelecek mi, gidecek mi? Bu arada kırmızı noktayı takip ederek hangi odada olduğumu, nasıl mesafeler olduğu ya da arada ne engeller olduğunu görebilirsiniz. Hemen başlayalım. Stüdyomdan çıktım, koridora girdim. İlk sağa döndüm ve tekrar sağa döndüm. Tam stüdyonun karşısındaki odaya geçtim. Odanın ortasındayım şu anda. Burada zaten herhangi bir sorun çıkması imkansız. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Yaka mikrofonu bağladım. Vericiyi de belime yerleştirdim. Yani önümü döndüğümde gövdemde bir engel olmuş olacak. Devam edelim. Odanın girişine geldim. Şimdi koridora çıktım. Biraz yürüyorum. Kapının oradan ilk odaya tekrar sağa döneyim. Bu odada şöyle diplere doğru gidiyorum. Tam odanın dibindeyim ve önümü döndüm. Şu anda bir duvar, bir de ben engelim gibi gözüküyor. Belki arada bir duvar daha denk geliyordur buradan. Buradaki ses sinyal şeklinde bu şekilde duymak, görmek mümkün. Tekrar koridora gelelim. Sağa döndüm. Salona doğru geliyorum. Salonun tam girişindeyim şu anda. Şimdi salonun sol kısmında modem ve deko aygıtı var. 2.4 ve 5 GHz bantları aktif olarak çalışıyor. Sinyal kesilmesi olacağını zannetmiyorum ama yine de bunu da bilgi olarak vermiş olayım. Salona girelim. Şu anda salonun ortasındayım. Salonun dip köşesine doğru geldim. Hatta önümü de dönüyorum şu an. Gövdemde bir engel olmuş oldu. Burada kesilme ihtimali var. Şöyle ki arada çünkü merdivenler var. Merdiven içinde giden tabii ki demir parçaları var. Arada bir asansör var. Sonra tekrar başlıyor. Yani bir sürü bir sürü engel var arada. Burada kesiliyor. O yüzden eğer kesilmiyorsa zaten çok yüksek bir sinyal gücü vardır demektir. Tekrar salonun ortasına gelelim. Salonun ortasındayım. Bu odadan artık çıkalım. Şu an salonun girişine geldim. Sola döndüm. Tekrar koridordayım ve tam mutfağın girişindeyim. Burada bir önümü döneyim. Burada da genelde mikrofon kesiliyor. Çünkü dediğim gibi yine çok fazla duvar var. Şu an 4-5 duvar olması lazım. Zaten bu mesafeden kesilmesi ya da bu engelden kesilmesi gayet normal.
Şu ana kadar bu evde yaptığım testlerde mutfak ve sonrasında sinyali çeken bir ürünle karşılaşmadım. 200 metre olan açık alan sinyal mesafesi elbette kapalı alanlarda engelle karşılaştığımdan değişiyor olacak. Bu mikrofon içinde mutfağa geldiğimde yaşanan kesinti son derece normal. Sonuç olarak hem ses kalitesi hem de mükemmel şık kutusuyla Saramonic Blink 500 B2 sevdiğim mikrofonlar listesinde yerini aldı. Biraz fazla parmak izi bırakıyor olsa da sonuçta önemli olan ses kalitesi ve bence gayet iyi bir ses rengine sahip. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten erişebilirsiniz. Bu videomuzda Saramonic Blink 900 B2 kablosuz yaka mikrofonunu inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.